Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her cinsen sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından güzel romantik aşk dolu kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Kanalımızdaki videolarımızı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlarım. İyi ki varsınız arkadaşlarım hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın.